Dersimiz özel bakım uygulamaları, konumuz diyaliz arkadaşlar. Böbreklerimiz üre, kreatinin gibi zararlı maddeleri idrar yoluyla atar. Fakat böbreklerimizin herhangi bir nedenle fonksiyonlarını yitirmesi durumunda bu zararlı maddeler kanımızda birikir. Kronik böbrek yetmezliği ile bu görevi yapamayan böbreklerin yerini diyaliz makinesi alır. Diyaliz, yarı geçirgen bir membran aracılığı ile hastanın kanı ve uygun diyaliz solüsyonu arasında sıvı solüt değişimini yapan bir tedavi şeklidir. Sıvı solüt hareketi kandan diyalizata doğrudur. Sıvı, elektrolit ve metabolik ürünlerin geçişi difüzyon, ozmoz ve ultrafiltrasyon ile sağlanır. Hatırlayalım arkadaşlar. Ozmoz nedir? Difüzyon nedir? Ultrafiltrasyon nedir? Ozmoz sıvıların yarı geçirgen bir zardan küçük konsantrasyondan yüksek konsantrasyona geçmesidir. Difüzyon solütlerin yarı geçirgen zardan yüksek konsantrasyondan düşük konsantrasyona geçmesidir. Ultrafiltrasyon uygulanan basınçla membranın bir yanından diğer yanına sıvı transferidir. Hemodiyalizde hidrostatik basınç, periton diyalizde ozmotik basınç vardır. Peki hidrostatik basınç ve ozmotik basınç nedir? Ozmotik basınç maddelerin yoğunluğuna bağlı oluşturduğu basınçtır. Yoğunluk farkı nedeniyle oluşan çekim kuvvetidir. Hidrostatik basınç ise durağan sıvının içinde bulunduğu kabın çeperine yaptığı basınçtır. Diyalizi hatırladığınız gibi hemodiyaliz ve periton diyalizi olarak ikiye ayırmıştık. Hemodiyaliz. Endikasyonları hangi durumlarda hemodiyaliz uygulanıyor? Akut ve kronik böbrek yetmezliğinde, transplantasyon planlanan hastalarda, zehirlenmelerde, tedaviye cevap vermeyen ödemlerde geçici olarak hemodiyaliz uygulanır. Yani zehirlenmeler ve tedaviye cevap vermeyen ödemlerde geçici olarak hemodiyaliz uygulanır. Transplantasyon uygulanan hastalar, planlanan hastalarda da transplantasyon olayı gerçekleşinceye kadar hemodiyaliz uygulanır. Akut ve kronik böbrek yetmezliği, artık böbrekler görevini yapamıyorsa ve bu ömür boyu devam edecek bir hemodiyaliz uygulaması hastaya planlanır.
Hemodiyalizin fonksiyonları. Hasta kanını güvenli bir şekilde ve sabit bir basınçla hastadan alıp diyalizörden geçirdikten sonra tekrar hastaya sabit bir basınçla geri vermek. Uygun yoğunluktaki diyalizatı hazırlayıp diyalizörden istenen akımda geçirmek, hasta kanının ve diyalizatın ısısını ayarlamak ve onları istenen ısıda tutmak, ultrafiltrasyon için negatif basınç sağlamak. Fistül hastaya hemodiyalize girmeden önce, hatta 2-3 ay önce diyebiliriz, fistül takılması gerekiyor arkadaşlar. Fistül bir arter ve venin birbiriyle doğrudan birleştirilmesi olayıydı. Ve bunu nasıl yapıyorduk? Lokal bir ameliyatla, küçük bir operasyon ile venin ve arterin birbiriyle bağlanması olayıydı. Ve en az 1-2 ay olmak üzere, hatta daha fazla kalabilir, diyalize girmeden fistülün olgunlaşmasını bekliyorduk, hatırlayacaksınız. Şant, bir arter ve venin bir kateter aracılığı ile cilt dışında birleştirilmesi işlemidir. Ama hemodiyalizde en çok kullanılan yöntem fistül yöntemidir. Hemodiyalizde kullanılan araç ve gereçler. Su arıtma sistemi saf su elde etmek için kullanılan bir sistemdir. Diyaliz solüsyonu, konsantre hemodiyalizat sıvı ve toz halinde olabiliyor. Ama genellikle arkadaşlar hazır olarak diyaliz merkezlerinde bulunuyor diyaliz solüsyonu. Peki diyaliz solüsyonunun içinde neler var hatırlayalım. Sodyum, potasyum, kalsiyum, magnezyum, bikarbonat, glikoz ve pH'ının da 7.1 ve 7.3 olması gerekiyor. Hemodiyaliz cihazının bölümlerini hatırlayalım. Kan pompası. Diyalizere yeterli ve dengeli kan akımını sağlıyordu. Diyalizat Saf su sistemden gelen su ile konsantre diyalizatın uygun oranlarda karıştırılmasını sağlıyordu. Ultrafiltrasyon hastanın atamadığı sıvıyı cihaz yardımıyla uzaklaştırmaya yarayan bir bölümdü. Monitörler ise sistemin değişik kısımlarındaki basınç ve ısıyı gösteren bölüm. Hava dedektörleri sisteme kaçmış olan havayı saptar. Heparin pompası ise hemodiyaliz esnasında kanın pıhtılaşmasını önlemek için hastaya heparin veren kısımdır. Diyalizer ve setleri hastadan alınan kan setler aracılığıyla makineye geliyor ve bu membrandan yani diyalizerden geçerek tekrar hastaya geri veriliyor. Yani membran, diyalizer kanın gelip yarı geçirgen bir zar yardımıyla kanın temizlenip tekrar hastaya geri döndürülen bölümü. Hastayı hemodiyaliz cihazına nasıl bağlıyoruz? Önce hastanın kan basıncı ve ateşi ölçülüyor. Su vanası açılıyor. Bypass düğmesi yanmaya başlayınca diyasol karışımı ven ve arter hortumları yuvalarına takılır. Işık sönünce kapatılır ve makine hazırdır artık. Setler binde 9'luk sodyum klorür ile yıkanır. Hastanın fistülü batikon ile silinir. Fistül iğnesi açılarak içinden sodyum klorür geçirilir. Hastaya turnike bağlanır. Arter iğnesi fistül yönüne damara takılır. Ven iğnesi artere ters yönde damara takılır. Arter iğnesiyle girdiğimiz zaman arkadaşlar arada 5 santim venle arter arasında 5 santim mesafe olmasına dikkat ediyoruz. Gördüğünüz üzere arter ve ven iğneleri tam ters yönde takılıyor. Setin arter iğnesiyle hastanın arter iğnesi birleştirilir. Pompa 100-150 basınçla çalıştırılır. Kan alınmaya başlanır. Diyalizere gelince heparin yapılır. Ven lümenine gelince kapatılır. Ven iğnesiyle setin ven iğnesi birleştirilir. Tekrar pompa açılır. Basınç 200-250'ye yükseltilir. Hasta kan basıncı ve kilosu kaydedilir. Hava dedektörü düğmesi kontrol edilir.
TPM basıncı, transmembran basıncı ayarlanır ve böylece hastanın diyalizi başlamış olur. Kaç saat sürüyordu arkadaşlar? 3-4 saat diyaliz uygulandıktan sonra çıkış işlemine geçilir. Hastanın cilt altı ve intravenöz kullandığı ilaçlar varsa yapılır. Komplikasyonlar yönünden hasta takip edilir. Pompa kapatılıp hastanın arter iğnesi çıkarılır. İğne çıkışına steril bir bez ile baskı yapılır. Setin arter bağlantısına serum fizyolojik verilerek setlerdeki kan hastaya tekrar geri verilir. Kan tamamen bittikten sonra pompa kapatılır ve ven klemplenir. Ven iğnesi çıkarılır ve üzerine steril bir bez ile bir tampon ile baskı uygulanır. Alarm bypass düğmesine basılarak diyasol çubuğu yerine yerleştirilir ve arter ve ven hortumları diyalizlerden ayrılıp tekrar makinedeki yerlerine yerleştirilir. Makinenin içindeki sıvının boşaltılması için drain düğmesine basılır. Diyaliz setleri çöpe uygun bir şekilde atılır ve imha edilir. Hastanın çıkış yerlerindeki kanama tamamen durunca steril bir bez ile yerleri bantlanır ama ekstremite tamamen çevrelenmemelidir. Hastanın çıkış kan basıncı ve ağırlığı takip formuna kaydedilir. Bir sonraki dersimizde hemodiyaliz ünitesinin dezenfeksiyonundan devam edeceğiz arkadaşlar.